Eğer bir sayı rakamları toplamına tam olarak bölünebiliyorsa o sayıya Harshad sayısı denir diye vermiş tanımda bize. Mesela örnek olarak on sekiz sayısı rakamları toplamı olan bir artı sekize yani dokuza tam bölünebildiği için bu kurala uygun bir sayıdır. Buna göre iki basamaklı en büyük Harshad sayısı hangisidir diye sormuş. Bunu şıklardan giderek de yapabiliriz. Hemen hepsini deneyebiliriz büyükten küçüğe doğru iki basamaklı en büyük sayı aradığı için. Ya da matematiksel tanım olarak da yapabiliriz. İki basamaklı bir sayı A B sayısı rakamları toplamına tam olarak bölünmesi gerekiyor. Bu şekilde. İki basamaklı sayı dediğimiz on A artı B'dir çözümleme işlemini yaparsak. A artı B'ye tam bölünmesi lazım. on A artı B'yi dokuz A artı A artı B şeklinde açalım. Bundaki amacımız şu: A artı B'ler buradan bir tam sayı gelecek. Bunu da ayrı ayrı yazarsak dokuz A bölü A artı B artı A artı B bölü A artı B. Sağ kısım zaten tam sayı olarak çıkıyor bir olarak. Amacımız buradaki sayının da tam bölünmesi. Şimdi tekrar yazarsak dokuz A bölü A artı B'nin tam bölünmesini istiyoruz ve yüksek bir sayı olmasını istiyoruz. A'ya dokuz verelim. En büyük sayı bulmaya çalıştığımız için. A'ya dokuz verirsek burası seksen bir bölü dokuz artı B yapıyor. Acaba B'ye kaç verirsek seksen bire tam bölünebilir. B'ye dokuzdan sıfıra kadar sayılara baktığımızda sadece sıfır verdiğimizde seksen bir bölü dokuz olur ve tam bölünür. Yani dolayısıyla buradan tam bölünmesi için B mecburen sıfır oluyor. Dolayısıyla sayımız, en büyük sayımız da doksan olmuş oluyor.